Merhaba, on dört Aralık iki bin yirmi beş öğlen saatlerine Mars Neptün'le kare açı yapıyor. Mars'ın Neptün'le kare geçişi kafa karışıklığına, kendini kandırmaya, inançsızlığa, yalanlara ve garip arzulara neden olabilir. Kendinizi zayıf, motivasyonsuz veya cesaretsiz hissedebilirsiniz. Suçluluk duygusu da ortaya çıkabilir ve geçmişte birini incittiğinizi hatırlayabilirsiniz. Bu tür olumsuz duyguların kendinize zarar verecek davranışlara veya hatta kendine zarar vermeye yol açmasına izin vermemek önemlidir. Kendinizdeki rahatsız edici şeyleri kabul etmeli ve itiraf etmelisiniz. Ancak bunları aşmaya çalışın veya profesyonel yardım alın. Enerjiniz ve iyileşme gücünüz düşük. Bu yüzden sorunlarla yüzleşmeli ve hayatınıza devam etmelisiniz. Bu geçiş aynı zamanda pasif saldırganlık, kendini kandırma, ahlaksızlık, bağım, bağımlılık ve garip veya sapkın arzularla da ilişkilidir. Şüpheci, paranoyak, kıskanç veya kindar olma eğilimi vardır. Bu tür karışık motivasyonlar nedeniyle başkalarına karşı hareket etme eğiliminden kaçınmalısınız. Söylentiler veya şüphelerde bir miktar doğruluk olsa bile ihanet, aldatma veya yıkıcı eylemler büyük olasılıkla size geri dönecektir. Öte yandan dedikodu, skandal, iftira veya aldatmacanın kurbanı olabilirsiniz. Gerçek e, olamayacak kadar iyi görünen e, tekliflere karşı da dikkatli olun. Bu özellikle kalp meseleleri için geçerlidir. Çünkü tutkulu arzularınız durumun gerçekliğini doğru bir şekilde yansıtmayabilir. Bu ilk adımı atmak için de uygun bir zaman değildir. Korkularınızın veya hayal gücünüzün sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Ekstra işler veya yeni projeler üstlenmeyin. Kendi işinize bakın ve bu kafa karıştırıcı enerjiyi sürekli fiziksel çaba gerektirmeyen, ilham ve hayal gücü gerektiren yaratıcı projelerde kullanın. E, hipokondriye yakalanma ihtimaliniz var ve bağışıklık sisteminiz zayıflamış olabilir. Güvenli olması açısından herhangi bir semptomunuz varsa kontrol ettirmeniz en iyisidir. Akşam üzeri Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter kare transiti genel bir refah hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Ancak Dikkatsizlik, öngörü eksikliği, kararsızlık, değişkenlik, savurganlık ve gösterişe neden olabilir. Sosyalleşme tercih edilir ancak yemek ve alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekebilir. Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz. Bu transit kişinin ilişkilerdeki standartlarını düşürme eğilimindedir. Sadakatsizlik açığa çıktığında utanç veya skandala yol açar. Şu anda neşeli ve iyimser hissetmek normaldir. Ancak aşırı güven istenmeyen yansımalara yol açar. Ahlaki çürümeyi önlemenin yolu iyi niyetinizi paylaşmaktır. Hayır işleri yapmak tatmin edici olabilir. Ancak kendinize yetecek kadarını ayırmayı ihmal etmeyin. Yoksa muhtaç durumuna düşebilirsiniz. Aşırıya kaçma eğilimine alışveriş yaparken de e, dikkat etmek gerekir. Duygusal tepkileriniz ve dürtüleriniz artık çok daha güçlü ve sizi yoldan çıkarabilir. Din veya maneviyatın diğer biçimleri size çekici gelebilir. Bu aynı zamanda özellikle beşeri ve sosyal e, bilimler alanında daha fazla eğitim almak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.